Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ezogelin çorbası yapacağız. bir su bardağı mercimek, iki yemek kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, bir tane soğan, bir kaşık salça, yarım fincan kadar pirinç, bir fincan kadar bulgur. Ben ince bulgur tercih ediyorum, daha güzel oluyor. iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, zeytinyağı veya ayçiçek yağı hangisini tercih ediyorsanız kullanabilirsiniz. Bir kaşık karabiber, bir kaşık pul biber, bir kaşık da tuz. Bunların oranları biraz da sizin tercihinize kaldığı için ben tepeleme çay kaşığı kullandım. Siz de kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. iki yemek kaşığı tereyağımı ekleyeceğim. Ben yağda biraz bonkör davrandım. Daha az yağ da ekleyebilirsiniz. Hani bu kadar tepeleme değil, silme de olabilir. Yağımız eridi. Soğanlarımızı ekleyebiliriz. Bunu burada bir güzel kavuracağız. Soğanın içine sarımsağı da ekleyeceğim. Evet. Soğanı biraz böyle pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanımız yeterince kavruldu. Şimdi bunun içine mercimeğimizi ekleyeceğiz. Ben köpürmesin diye bol suyla yıkıyorum. Biliyorsunuz mercimek pişerken çok köpürüyor. Pirincimizi ekleyeceğiz. Bir de bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bunları biraz kavuracağım. Çok fazla kavurmamıza gerek yok. Bir iki tur kavurmamız yeterli. Şimdi niye bu kadar küçük bir tencere diyeceksiniz. Onu birazdan anlayacaksınız. Yemek buna sığar mı gibi bir endişemiz var şu an ama sığacak. Evet. Çünkü bunu sonrasında diğer büyük boy bir tencereye alacağız. Bu arada ben soğanları çok küçük doğradım. Çünkü bunu hani mümkün mertebe içinde hissetmeyelim, erisin istiyorum. Diğer bakliyatlar da pişip dağılacağı için bu kadarı yeterli. Ben buna biraz su ilave edeceğim.
Evet, beş su bardağı kadar su ilave ettim. Bu şişe altı su bardağı su alıyor. beş su bardağı su ekledim. Bunun içine tuzunu atabilirim. Artık bunu kendi haline kaynamaya bırakacağım. Kapağını kapatacağım. Bu burada bir güzel kaynayıp pişecek. Şöyle alalım. Evet, kapağımızı da kapatalım. Bu burada bir güzel kaynasın. Evet, çorbam kaynıyor. Bir beş on dakikadır kaynıyor. Gördüğünüz gibi bunlar burada gayet bakliyatlar pişti. Şimdi ne yapacağım? Bunu bir kenara almak istiyorum. Bu çünkü biraz daha pişecek. Ama sırası var. Şöyle sizin görmeniz için ben yine bunu böyle alayım. Şimdi bir diğer tencerede şunun altını açalım. Hı. Bir diğer tencerede biraz yağ eriteceğim. iki ya da üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Yağım biraz ısınsın. İçine iki yemek kaşığı un ekleyeceğim. Unumuzu kavuracağız. Evet, ısınmaya başladı. Unumu ekliyorum. iki yemek kaşığı yeterli. Sonra bunu bir güzel kavuruyoruz. Evet, biraz topladı. İçine çok az kaynar su ilave edeceğim. Evet, çırpıcı biraz unu topladı. O yüzden kaşıkla devam edeceğiz karıştırmaya. Evet. Bu arada şu suyun kalanını da buraya ilave edeceğim. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Hı. Şimdi çırpıcıyı kullanabiliriz işte. Unumuzun topaklanmaması için. Çünkü bu çorbayı sonradan çırpmayacağız. Evet, görüyor musunuz? Topaklanmadı. Unum kavruldu. Şimdi bunun içine salça ilave edeceğim.
Salçamı da bununla birlikte kavuracağım. Burada artık ister çırpıcıyla ister kaşıkla fark etmez. <laughs> Çünkü ikisi de devam eder artık. Evet, kavruldu. Şimdi bunun içine pul biberimi ve karabiberimi de ekleyeceğim. Biraz da su ilave edeceğim. Ben ılık su ekleyeceğim. Az önce un için kaynar su eklemiştik bir bardak ama artık ılık da ekleyebiliriz. Ama kaynama süresini beklemeyeyim diyorsanız kaynar su da ekleyebilirsiniz. Suyu eklerken yine karıştırın. Evet, yaklaşık iki su bardağı kadar su ekledim. Bir su bardağı da bundan önce eklemiştik. üç su bardağı. Bir de mercimeğin içine eklemiştik dört su bardağı kadar. yedi su bardağı kadar su eklemiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bunun içine bu pişen bakliyatlarımızı ekleyeceğiz. Karıştıra karıştıra ekleyebilirsiniz. Evet, hepsini ekledik. Bu arada az önce suyu yanlış saydım. Toplamda biz sekiz su bardağı su ekledik. Bu çorba pişecek. Bir on dakika, on dakika kadar, on beş dakika, on dakika yeterli, on beş olmasın. on dakika kadar pişecek. Piştiğinde kıvamına bakarız. Eğer katı gelirse kaynar olmak şartıyla biraz su ilave edebiliriz. Evet. Bunu şimdi kendi halinde bırakıyoruz. Kaynasın on dakika.
Evet, çorbam on dakikadır kaynıyor. Kıvamı gayet güzel. Demek ki sekiz bardak su yeterliymiş. Bence artık altını kapatabiliriz. Bakın, görüyor musunuz? Bunu mutlaka denemenizi istiyorum. Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Genelde gelenlerin yaptığımda benden tarifini istediği bir çorbadır. Afiyetle yiyeceğinizi umuyorum. Ve beğendiysen, beğendiyseniz de lütfen beğeni tıklayın. Hoşça kalın.